Herkese selamlar. Genshin'in lore bombası iki videosuyla karşınızdayım. Daha geçen gün dört gölge videosunu attığımda demiştim ki tamam bir yıl hani adam akıllı bir şey görmeyiz. Çok fena kötü oldum çünkü gözüken isimleri görünce resmen kafayı yedim. Öncelikle çok fazla karakter tanıtıldı. Bunlardan ilki trailer'ın başında bizi karşılayan Varka. Varka'yı çok uzun zamandır merak ediyorduk sanmıyorum ama hala kendisini tanımayanlar varsa Varka Mondstadt'teki Favonius şövalyelerinin başı. Şövalyelerin yüzde seksenini alıp sefere çıkmıştı. Yokluğunda da Jean'i geçici olarak Grandmaster yapmıştı. Açıkçası Varka'yı ben biraz daha böyle yaşlı bekliyordum. Fakat yine tabii ki bu haliyle de bayağı iyi duruyor. Elementine gelecek olursak da Vision'ı Anemo. Ayrıca yanında Eino'yu da gördük. Geçenki yama yayınında da kendisini göstermişlerdi. Tahminimce Kachina gibi bir şey olacak. Hani Natlan'a girdiğimizde Kachina bizi karşılamıştı. Nod-Krai'ye girince de o karşılayacak herhalde. Devamında kamera aşağı doğru indiğinde böyle küçük bir basement tarzı bir odada yine yeni karakterlerimizden Jahoda'yı, Inefa'yı ve Durin'i gösteriyorlar. Jahoda bana Zenless'taki bir karakteri çok anımsatıyor ama tabii tam ismi aklıma gelmedi şu an. Elementiyle de alakalı bir şey paylaşılmamış. Durin'e gelecek olursak da bu karakterin ejdere dönüşme formu olmazsa söverim. Koskoca ejderi şota yaptığınız bari dönüşme şeysi olsun. Ama tabii ki yine tasarımı da bayağı hoş. Bu karakterlerden sonra da Nefer hikaye anlatmaya başlıyor. Nefer'e de az sonra geleceğiz. Dediğine göre bir zamanlar bu gezegeni yöneten kadim varlık dünyaya üç ay yükseltmiş. Yani anladığım kadarıyla bu kısımda yükselten kişinin kadim ilkeler olduğundan bahsediyor. Yükselen bu aylarda tabii ki üç kız kardeş olan ay kardeşler. Devamında da ta ki cenaze yılına kadar deyip ekliyor. Cenaze yılından kastı ikinci gökten gelenin olduğu vakit. Yine bir savaş başlıyor ve üç kız kardeşten ikisi ölüyor. Cenaze yılı kısmındaysa diğer bir karakterimiz olan Flins karşımıza çıkıyor. Flins de yine istediğim karakterler arasında elinde feneriyle elektro elementini taşıyor. Bu kısımdan sonra kamera Nod-Krai'deki Fatui üstüne dönüyor. Sandrone karşımıza çıkıyor ve söylediğine göre Frost Moon, yani bu üç ay kız kardeşlere tapan kişiler Fatui'ye karşı isyan çıkartmaya çalışıyorlar. Hatta tam o sırada Lauma karşımıza çıkıyor ve Frost Moon'a doğru dua ediyor. Ben senin en sadık elçin ve Hyperborea'nın varisiyim. Hyperborea'da Maria'nın görev serisinde ve Skirk'ün Yadigar setinde ismi geçen eski bir medeniyet. Frostmoon Scionlar eskiden burada yaşıyormuş fakat sonra burayı terk edip Nod-Krai'ye taşınmışlar. Kamera tekrar Varkalara döndüğünde az önce bahsettiğim Nefer ismindeki karakteri görüyoruz. Kendisinin elementi Dendro. Varka'yı buraya hikaye için gelmedin değil mi diye soruyor. Varka ise kılıcını bilerken bitti mi diye sorarken Nefer arkasını dönerek hayır sadece daha iyi bir hikaye anlatıcısı geldi dediğinde karşımıza Nicole, yani cadılardan biri olan Anne çıkıyor. Eski cadılar videomda zaten bahsetmiştim. Nicole Teyvat'a yön veren rehberliğe sahip ve rehberliğiyle Mondstadt'i ileri taşımış bir kişi. Yine tabii ki aklımdaki Nicole bu değildi fakat bu haliyle kesinlikle al beni diyor. Sonlara yaklaşırken benim gözlem tabii ki Columbina gözüküyor. Bu kısımda aklımda bir teori var. Hem suya basarken topunda oluşan su birikintisi hem de fragmanda suyla alakalı söylediği sözünden dolayı Columbina'nın su elementi olacağını düşünüyorum. Hatta çok uç bir teori olacak ama sondaki çiçekleri kırmızılaştırması da Lunar Charged mantığı bir buharlaşma tepkimesi olabilir mi diye düşündürüyor beni. Veya sadece ölümler olacak mantığı haber veriyor da olabilir. Ve sona geldiğimizde benim en çok merak ettiğim karakterlerden biri olan Alice gözüküyor. Tahmin edilmesi zor olmasa gerek ateş elementinde olacak. Alice'i hikayede bayağı yükselttiler. Bakalım gücü ne seviyede ve nasıl olacak. Ayrıca Alice de Albedo ve Scaramouche da geliyor. Scara Dottore'dan intikam almak için gelmiş gibi duruyor.
Evet, Nod-Krai'ye bomba gibi demek olmaz, atom bombası gibiydi. Çok fazla önemli isim hikaye dahil olacak ve hani çok fazla da Fatui üyesini hikayede göreceğiz. Alabilirsem Study'yi aldıktan sonra benim işlerin nereye gideceği belli oldu bile. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Görüşleriniz neler? Karakterlerin görünüşleri beklediğiniz gibi miydi? Ve hangi karakterleri alacağınızı yorumlara yazarsınız. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.